Baba? Ne işin var burada?
Ben de sana aynı şeyi soracaktım. Ne yapıyorsun burada?
Kocamın yanındayım baba.
He. Dövse de kocamdır diyorsun yani ha? Yüzünün halini ne çabuk unuttun ha?
Ben canavar değilim baba. Tamamen bilincimi yitirmiştim. Yanlışımın farkındayım ve köpek gibi pişmanım. Pınar da bunu biliyor. Ona vurduğum için hayatım boyunca pişmanlık duyacağımı biliyor.
Kızımla konuşmaya geldim, seninle değil.
Baba, biz karı kocayız. Birbirimizi çok seviyoruz. Ne yaşandıysa yaşandı. Seni üzdük baba, biliyorum. Ama biz her şeyi geride bırakmak istiyoruz.
Geride bırakmak ha? Pekala. O zaman beni de geride bırakacaksın kızım.
Baba! Ya baba yapma ne olur baba!